Sağ ol Nazire.
Abla. Sen bana darıldın, ben biliyorum. Ama ana yüreği dayanamadım kızın feryadına işte.
Ya ben neyim Nazire? Ben de anayım. Oğlum gözümün önünde mum gibi eriyip gidiyor. Ya ben ne yapayım?
Ablam.
Nazire! Benim hayal kırıklıklarım ne olacak? Kızı aldım, büyüttüm, analık ettim, can yoldaşı oldum. Kocama karşı kendimi siper ettim. Oğluma uygun gördüm ama o ne yaptı? Bizi sırtımızdan vurdu. Benim gördüklerimi sen de görseydin bu ettiğin lafları etmezdin Nazire. Bir daha o kızın adı bu evde ağza alınmayacak. Anladın mı? Yoksa kin tutarım sana.
Bugün 5 kere yanlış havale yapmışsın. Muhasebeden geldi. Aha, buyur. Cüneyt, böyle olmaz. Artık kendine gel. İçer misin, dağıtır mısın, dünya turuna mı çıkarsın, Everest'e mi tırmanırsın? Artık ne halt edersen. Git gez dolaş kendine gel. Böyle devam etmene izin vermiyorum.
Ben iyiyim baba. Büyütecek bir şey yok.
Oğlum, şövalyeliğin lüzumu yok. 10 gün, 20 gün git bir Avrupa yap. Ya da daha iyisi bizim çiftlik evine git. Kafanı dinle. Ne istiyorsan.
Gerçekten iyiyim. Sağ ol baba.
Zor günler geçiriyor ama böyle atlatamaz. Git gez dolaş dedim. Dinlemiyor. Siz akransınız. Daha iyi anlaşırsınız.
Tamam dayı, konuşurum ben.
Kendisine ne iyi geliyorsa onu yapsın. Bir an önce kurtulsun bu ruh halinden. Bir seyahate çıkın. Bizim tekneyle gidin.
Ne bileyim, ayarla bir şey işte.
O biraz zor. Cüneyt'i biliyorsun, inatçıdır. Şimdi buralardan ayrılmaz. Ama sen merak etme. Ben onun kafasını dağıtacak bir formül bulurum. Görüşürüz. Demedim ben sana hala çalışıyordur diye.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Bu kadar çalışmak yeter. Hadi.
Ya ne oluyor? Bir durun.
Bana gidiyoruz. Meksika'dan kargom geldi. İçi tekila dolu. Kafayı çekip rahatlayacağız.
Siz gidin. Ben hiç havamda değilim.
Oo kuzen tamam havaya sokacağız seni. Kalk hadi.
Ya gerçekten keyfim yok. Siz gidin diyorum.
Ha! Sanki sadece sen etkilendin olanlardan. Hepimiz kötü olduk. Hadi lütfen kırma beni, lütfen. Hadi.
Tamam. Hadi.
<laughs> Hadi çıkalım o zaman.
Yes. Yalnız sabaha kadar içeceğiz ha.
Hadi. Aşkı içelim. Aşka ve aşkın bendeki eski adına. Feride'ye.
Ha? Yasaklıyorum. Feride Meride yok bugün.
Öyle mi? Doğru ya. O yoksa niye içiyorum ki ben şimdi?
Of, amaç kafa dağıtmak ya. Hadi bakalım. Cüneyt'e ve Eylül'e. Tabii Tunç'a. Ben bunu çok sevdim ya, hep yapalım.
Of, şirketten arıyorlar.
Bugün iş konuşmak da yasak.
Ne yapayım, cevap vermem lazım ama. Şurada konuşabilir miyim?
Hadi dolduruyorum bardakları. Ne oldu?
Ayağa kalkacağım ya, onu düşünüyorum. Kalkar kalkmaz yığılabilirim.
Belki de kalkmayız.
Sen de daha fazla içme. Ve lütfen dikkat et. İleri gitme.
Merak etme. Öpücük bile yok.
Dikkat et.
Oo. Viskiye mi geçtin?
Ne yapalım? Tekile bitti. Hadi gel.
İstersen içmeyelim daha fazla. Zaten keyfimiz yerinde.
Daha yeni başladık. Hadi gel. Ne bakıyorsun?
Ne düşünüyorum biliyor musun? Acaba ben bir adamı hiç bu hale getirmiş miyimdir diye düşünüyorum.
Kesin getirmişsindir.
Sanmam. Kimsenin beni bu kadar sevdiğini zannetmiyorum. Sen başka türlü aşıksın.
Evet, başka türlü. Sonsuza kadar ben onun olayım. O da benim olsun. Başka hiçbir şey istemedim. Biliyor musun? Onun yerine hiç kimseyi koyamam. Hiç kimseyi. Bütün yaptıklarına rağmen. Bu saatlerde düğünümüzün ilk dansını yapıyor olacaktık. Yoksa yarın mıydı ya? Yok yok. Şimdi şu saatte.
<laughs> Dündür o, dün. <laughs>
Ne güzel unutmuştum. Teşekkür ederim Eylül. Unutturdun bana. Başardın. Unuttum. Sana minnettarım.